Değerli izleyiciler, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlarım. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım? Düşünceleriniz benim için çok önemli değerli izleyicilerim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızı da izlemeyi sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlarım. Hoşçakalın değerli izleyiciler.